Merhaba dostlar. Rüyada tişört görmek nasıl yorumlanır? Bu videomuzda ondan bahsedeceğim size. Rüyada tişört görmek kişinin iş hayatında ve aile hayatında çok büyük projeler gerçekleştireceğini ifade etmektedir. Sevgili kardeşlerim, büyük başarılar kazanmak anlamına gelir. Bu sayede de çok para elde etmek anlamına gelir. Rüya sahibinin sıkıntılarından, ondan sonra sorunlarından yakın bir zaman içinde kurtulup çok rahat, huzurlu, mutlu bir hayata adım atacağına, uzun zamandan beri çok istediği, hayalini kurduğu şeylere kavuşacağına alamet etmektedir. Rüyada tişört görmek dedik. Hocam ben diyor tişört aldığımı görüyorum. Tişört. Tişört. Peki tişört almak kardeşler rüya sahibinin büyük başarılar kazanacağına, büyük kazançlar elde edeceğine, çok huzurlu bir hayata sahip olacağına, daha sonra başka iş kollarına girerek çok daha büyük kazançlar elde edeceğine, çok hayırlı ve güzel olaylarla karşılaşacağına, efendim aile hayatında çok mutluluk verici, çok büyük hayırlara vesile olacak haberler alacağına ve mutlu olacağına işaret eder. Rüyada tişört satın almak, rüya sahibinin iş hayatında çok güzel günler geçireceğini, çok güzel olaylarla karşılaşacağını, sıkıntılarından kurtulacağını, çok uzun zamandan beri gerçekleştirmek istediği bir hayalini gerçekleştireceğini, büyük çalışmalar yapacağını, ondan sonra yüklü miktarda kazanç elde edeceğini işaret eder, ifade eder. Rüyada tişört kaybettiğini görmek, tişört kaybetmek. Bu kardeşlerim uzun zamandan beri çok büyük sıkıntılar yaşayan rüya sahibinin bu sebeple büyük üzüntüler yaşadığına, bu yüzden geçmişte yaşadığı güzel olayları düşünerek kendisini avuttuğuna, büyük ve hayırlı adımlar atarak çok daha sevinçli, daha büyük mutluluklar yaşadığı zamanları tekrar yaşamak ya da o günlere dönmek için çok büyük istek duyduğuna işaret eder.
Rüyada sarı tişört gördüm diyor. Sarı tişört görmek iş hayatında kötü durumlarla karşılaşmak manası var. Zaten daha önceki tabirlerimde ben söylemiştim. Belki diğer videoları izlediyseniz bilirsiniz. Yani rüyada eğer sarı renk detayı varsa bu bir takım meşakkatleri, ayrılıkları, hastalıkları çağrıştırır diye söylerim. Şimdi rüyada sarı tişört görmek diye baktığımızda da kaynaklarda görüyoruz ki bu rüya kişinin iş hayatında kötü durumlarla karşılaşacağını ifade eder. Çağrıştırır diyeyim ya da. Yakın bir zamanda bir ayrılık yaşayacağını ve bu yüzden de çok üzüleceğini ifade etmektedir. Rüyada beyaz tişört görmek, iş hayatında yaşanan zor günlerin sona ereceğini ve kişinin hayallerine ulaşacağını işaret etmekte, ifade etmektedir. Mesela kırmızı tişört görmek kişinin her zaman desteğini gördüğü bir dostunu kaybetmesi veyahut o kişiyle araya giren mesafe yüzünden kendini yalnız hissedecek olması anlamlarına gelir. Kendisini sıkıntıya düşüren bu durumlarla alakalı bir tanıdığıyla dertleşecek olan rüya sahibinin sırlarını da o kimseye vererek çok büyük bir hata işleyeceğini, söylediği her sözün ilerleyen zamanlarda aleyhine kullanılacağını hakkında kardeşlerim, yani onun için dezavantaj olacağını ifade etmektedir bu rüya. Gelelim mavi tişört giymek nasıl yorumlanırmış? Bunun yorumlarına bakalım. Mavi tişört esenlik dolu, müjdeli haberler almak manasına gelir. Şayet kişi bekarsa muradına erer, kısmettir onun için denir. İş yaşantısı için bir beklentisi olanların çok daha iyi yerlere geleceğini bildirir. Özellikle resmi makamlarda çalışma olanağı bulacağına ve bir meslek sahibi olmaya, makamını kötüye kullanmayan, her çalışanın hakkını savunan iyi bir yönetici olmaya işarettir diye ifade edilir. Muktedir olmak gibi, gücünü maneviyatından almak gibi efendim bu şekilde de yine yorumlandığı kaynaklarda geçmektedir. Evet, elbise, tişört bunlar bu şekilde.
Kişinin güçlü aile bağlarına sahip olduğunu, hayatında gerçekleşecek değişimler anlamına gelmektedir. Ve kudret sahibi olmaya, ondan sonra çekiciliğe, böyle tatlılığa, mutluluğa işaret eder. Kazancın artmasına işaret eder. Rüya sahibi eğer güzel bir elbise görüyorsa bu durum parlak bir gelecek ifade eder. Kırmızı bir tişört, bir elbise yeni başlangıçlardır. Eğer rüyayı gören kadınsa güzel bir rüya olarak yorumlanır. Kişinin yeni bir hayata ve hayatında yeni bir döneme başlayacağını ifade eder. Aynı zamanda kişinin çeşitli dedikodular işiteceğine çağrışım yapar. Rüya sahibi bu dedikodulara aldanmamalı, aldırmamalı. Ondan sonra hayallerinin peşinden gitmeye devam etmelidir. Aynı zamanda elde edilecek olan huzurun, lüksün habercisidir diyebiliriz. Beyaz elbiseler, beyaz tişörtler kişinin mutluluğa ve huzura erişeceğini ifade eder. Ondan sonra beyaz elbise aynı zamanda kişinin harama el uzatmayacağını da ifade eder. Rüya sahibi eğer bekarsa hayırlı bir kısmet anlamına gelir. Ailesiyle arasını iyi tutmalıdır diye yorumlar var. Yakın gelecekte başına gelecek olan olayları ailesi sayesinde atlatacaktır şeklinde yine yorumlanmaktadır değerli kardeşlerim. Mavi kavramı, mavi renk özgürlük anlamına gelir. Rüya sahibi hayallerinin peşinden koşan bir yapıdadır diyebiliriz. Mavi tişört, mavi elbiseyle alakalı. Allah Teala Celle Celaluhu hayırlara vesile eylesin. Allah yar ve yardımcınız olsun değerli kardeşlerim. Allah'a emanet olun.